Türkiye bugün Şanlıurfa ve Adıyaman'dan gelen sel felaketi haberiyle sarsıldı. Deprem bölgelerini etkileyen sağanak yağışta feci bir tablo ortaya çıktı. Adıyaman ve Şanlıurfa'yı etkisi altına alan sağanak yağmur sele neden oldu. Sel felaketinde Şanlıurfa'da on iki kişi, Adıyaman'da iki kişi hayatını kaybetti. Kayıp beş kişi ise aranıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, hayatını kaybedenler arasında bir buçuk yaşında bir çocuğun da olduğunu açıkladı. Bakan Soylu, şu anda yirmi beş kilometrelik bir bantta yüz altmış üç kişilik on ekip arama kurtarma yapıyor. Dalgıçlar da var ama hava ve koşullar çok imkan vermiyor dedi.
Anlattım arkadaşlar. yüz altmış üç kişilik bir arama kurtarma ekibimiz çalışıyor. Ee, yaklaşık on ekip. Ee, tabii selle ilgili e, gerekli e, tüm e, hem uyarılar yapmıştı hem de tüm ilçelerde ve bu bölgedeki tüm illerde tedbirleri almaya çalışmış idik.